Herkese merhaba arkadaşlar. Sesimden de anlaşıldığı üzere birazcık rahatsızım. Sapanca'dan geldikten sonra hava değişimi olsa gerek Derin, ben, hatta annem bir grip, karın ağrısı, ishal, mide bulantısı vesaire o şekilde gidiyoruz. Bir şey dokundu desek hani Emrah'la Kutay'da maşallah diyelim bir şey yok. Biz üçümüz böyle bir hasta olduk. Evdeki ilaçlardan kullandık vesaire ama yine de bir sağlık ocağına da gidelim dedim. Bugün sağlık ocağına gittik. Bugün Emrah da işe başladı. Bu arada Emrah'ın da izni bitti. Biz Sapanca'dan geldikten sonra birkaç gün öyle dinlenme, tembellik modundaydık. Yani hiç videoda çekemedim o ara zaten rahatsız da olduğumuz için. Bugün de ne çıkar bilmiyorum ama sizleri videosuz bırakmayayım diye. Kızımın öksürüğü duyuyorsunuz. Çekmeye çalışacağım bir şeyler. Sağlık ocağına gittik işte uyanınca. Derinde de bende de boğazımızda enfeksiyon varmış. Şey yazdı. Antibiyotik yazdı. Çocuklarla hemen yolumuzun üstünde sağlık ocağından çıkınca bir pastane vardı. Oraya girdik. Bir şeyler atıştırdık öyle. Zaten iştahımız yok hiçbirimizin. Kutay deseniz bayağıdır öyle biliyorsunuz. Sonra da markete uğradık. Alınacaklar vardı. Kasaba inmeye üşendim. Bim'den aldık tavuğu da. 2 paket tavuk aldım. Fırına patates tavuk süreyim diyorum. Şu anki sağlık ve ruh halime dayanaraktan. <laughs> Çünkü biliyorsunuz belli bir süre sonra hastalık kendini daha çok gösteriyor. Üşenip aman kahvaltılıkla geçiştirelim dediğimde oluyor hastayken. Ama şu anki niyetim fırına patates tavuk sürmek. Görünce şu peçeteyi alayım dedim. Çok hoşuma gitti. Kutay bir tane bundan aldı. Gong. Bir tane bundan kalmıştı, alayım dedim. İçi yağlı kağıt, dışı folyolu. Krakerlerden aldılar. Bir tane bundan. İki tane de nektarin aldım. Bim'den hiç nektarin almadım diye hatırlıyorum. O yüzden nasıl olur bilemediğim için iki tane alayım dedim. Bim'den yaptığım alışveriş bu şekilde. Bir de Bim'den çıkınca baktım kadınlar alıyor. Ben de bir tane alayım dedim. 130 liraydı bu Vileda. Mor bezini çıkarıp yıkıyorsunuz ya da bu boyda herhangi bir mikrofiber bezde kullanabiliyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ya da Sleepy'nin böyle yüzey temizleyicileri var uzun moplar için. Onları böyle mandallara sıkıştırarak takıyorsunuz ve siliyorsunuz. Özlem'de bundan vardı. Onun evinde de kullandığım için çok pratik geldi. Alma sebebimden birisi de ne? Emrah geçen A101'den, geçen dediğimde dün A101'de ıslak mendil görmüş. Bir tane kalmış. Kasa kenarında böyle sakızların olduğu kısma bırakmışlar. Kocaman mop için getireyim. Baby Turco'nun bu moplar için olan yüzey temizleyicisini görmüş. Zaten her türlü kullanıyorsun. Özellikle mutfakta, yerlerde falan dedi. Bunu almış. Herhalde buna mı alacağımızı işaretli neydi bilmiyorum. Ertesi günde ben de bunu görünce alayım dedim. Bunu onunla kullanırım. Bunu elde de silerek kullanırım. Yani kim engel olabilir. Şimdi bunları yerine bir yerleştireyim. Ondan sonra Bir meyve tabağı hazırlayayım. Sonra bir dinleneyim. Malum insan kendini rahatsız hissedince çok bir şey yapmasa da oturduğu yerde bile bazen yorgun hissediyor insan kendini. Mopun boyunu uzattım. Şöyle göstereyim, paketini de açtım ya. Şuradan uzuyormuş boyu. Buraları mandallı. Artık bilmeyen yoktur herhalde. İnşallah hiç elimi sıkıştırmam. Benim en korktuğum <laughs> şeylerdir bu tarz şeyler. Şöyle bezi yıkıyorsunuz. Sonra aynı şekilde mop bezlerini de böyle koyuyorsunuz. Şöyle. Yedek bezi de burada. Bir tane de yedeği çıktı. Aslında Emrah bana diğer yüzey temizleyiciler için de mop almıştı. O da duruyor, onu da çıkarayım göstereyim size bir ara. Şunlar var ya, normal boydakiler. Takabiliyorsunuz o moba. Elle silerken görünce falan kıyamamış. Öyle bir şey satılıyor mu diye bakarken o moba denk geliyor. Onu almış, hiç kullanmadım daha, biliyor musunuz? Nedense hemen çıkarıp elle silmek daha pratik geliyor. Ben mutfağı çok sık elle siliyorum. Her kahvaltıdan sonra, yemekten sonra falan. Almış, kullanamadım. İnşallah bunu böyle düzenli kullanırım. Çünkü bende bir alışkanlık var. Kolay kolay böyle alıştığım şeyin dışına çıkamam. Dışına çıkarım da uzun sürer diyeyim daha doğrusu. Alışkanlığımın dışına çıkmak. Öyle yani. Sonra size bir ara onu da göstereyim. Şimdilik bunu kaldırayım. Çamaşır vardı. Onları yıkadım. Çamaşır makinesi yıkadı. Kurutmaya koyuyorum şimdi. Bitti. Tamam. Boşaltalım. Bunun suyunu da artık ütü suyu olarak kullanıyoruz. Tamam. Şişenin bir kısmı doluydu zaten. Ütüye kireç falan da yapmıyor diyorlar. Kurutmanın suyunu. Başka şeyler için kullananlar da var. Biz de böyle ütü için saklıyoruz. Birazcık su dökmüş olabilirim. Orayı boşaltmıştım zaten. Tamamdır. Meyve keyfi yapalım. Birazcık ben de atıştırırım. Hem bir şeyler açalım, çocuklarımla izleyelim. Hem de meyvemizi yiyelim. Çocuklar da odasına geçti. Derin kitap okuyor. Kutay da İstiklal Marşı'nın diğer kıtalarını ezberlemeye çalışıyor şu ara. Hem öğretmeni de istemişti hani yaz boyu ezberlerseler iyi olur diye. Kutay da onun son kıtalarını ezberliyor. Odaları süpürdüm. Yavaştan dedim yemeklerimi de hazırlayayım da böyle tam üzerime ağırlık çökmeden olsun istedim. Çorba yapacağım. Bunun içinde soğan, sarımsak, patates ve sıvı yağını koydum. Bunu güzelce bir kavuracağım. Sonra yıkadığım kırmızı mercimeği içine ekleyeceğim. Biraz tereyağı, nane, pul biber. Piştikten sonra blenderdan geçireceğim ve klasik mercimek çorbamızı yapacağız. Bir de son anda şöyle aklımıza bu geldi derinimde.
Lahana sarmıştım ben. Çok bir şey yok ama zaten bizim evde lahana sarması, kapuska tarzı şeyler pek yenmiyor biliyorsunuz. O yüzden böyle azar azar koymuştum birkaç poşete. Bunu dedim pişireyim. Bu da çıksın buzluktan. Daha küçüğüne mi koysaydım acaba? Küçük sahana koydum. Şimdi buna biraz salçalı su yapacağım. Tabak koyarım üzerine. Bunu bir pişireyim. Ben bunu soğukta seviyorum. Derin de öyle. Emrah'la Kutay da yerseler yerler artık, onlara kalmış. Yeter yani, bu tadımlık olsa yeter bu bize. Çorbayı da koyayım ocağa. En sonunda da fırına patates tavuk koyacağız. Bu kadar. Sebzeleri güzelce kavurdum. Tereyağını ekledim. Salçasını da ekledim. Şimdi tuz, pul biber, karabiber ve naneyi ekleyeceğim. Naneyi en son da ekleyebilirsiniz. Bazısı hani mercimek çorbasında kavrulmuş halini sevmezler nanenin yani. Lahana sarmasını da koydum. Salçayı birazcık baharat ve sıvı yağ suyla güzelce açtım. Üzerine de bir kapak kapattım ve o da kısık ateşte pişiyor şu anda. Mercimeği de güzelce yıkayıp süzmüştüm. Onu da ekliyorum artık. Tamam. Çorba tamamdır. Blender'dan da geçirdim. Kıvamı da yerinde. Bir tık şöyle yine bir kaynatacağım. Blender'dan geçirince de yine beklerim 1-2 dakika tıkırdamasını. Bunu da pişirdim. Biraz fazla bile pişirmişim hatta, dağıldı ama bu bir dinlensin, kendine gelir. Gelmezse de yenir, ne olacak? Kapuskayı nasıl yiyoruz? Bunu da öyle yeriz. Eğer dağılırsa. Şurada hemen kaynasın, altını kapatayım. Tavuğu da yapıyorum şimdi. Altta tavuklar var. Üzerine de patates, sarımsak, biber ve bu baharatlı sarımsaklı karışımı koydum yani. Fırın poşeti çıkıyor içinden onlardan. Sıvı yağ ekleyeceğim. Yine çok az da tuz da ekleyeceğim. Güzelce karıştırdım. İçine son anda soğan da ekledim. Kırmızı mercimeği hepsini koymamıştım çünkü kalan kısmını yemeğe koyarım diye buna doğradım. Şurada da semizotunu çıkardım. Bunu da bir temizleyeyim, bir kısmını salata yapacağım. Yarın da domatesli, soğanlı falan bir yemeğini yaparım, pirinçli. Ama bugün yoğurtlusunu yapacağım için birazını temizleyeyim. Sirkeli suda bekleteyim bu olana kadar. Bıçakla delikler de açtım. Çok azıcık su da koydum. Zaten belli oluyordur. Bu da yeterli oluyor zaten. Şimdi bu fırına gidiyor. Yemekler pişiyor. Çocuklar da birazcık tablet aldılar yemek saatine kadar. Hava da bugün güzel. Aslında bir Eminönü'ne gidesim var. Yani aklımda böyle İstanbul'da gezeceğim bir yerler var ama bazen diyorum ki hani mesela Eminönü'ne gitsek yarın diyorum, kendimizi iyi hissedersek tabii ki.
Sonra diyorum hani bir şey de almayacaksın Tuğba, o kalabalığa gitmeye gerek var mı ki? Eminönü gibi bazı semtler gerçekten hafta içi de olsa aşırı ama aşırı kalabalık oluyor. İstanbul'da yaşayanlar bilirler. Trafiğini de saymıyorum yani. Bir de oraya gitmesi var tabii o trafikte. Normal araçla zaten artık mümkün değil Eminönü'ne girmek de. Otobüse gideceğiz çocuklarla. Yani hani böyle bazı semtler geliyor aklıma, oraya gitsem buraya gitsem. Sonra o trafiği, oraların o yoğunluğu aklıma gelince aman diyorum ya, neyse kalsın. Gitmeyi verelim. Tek olsam yine bir yerde tek başıma hemen pıtır pıtır bineyim gideyim. Sıkılsam da tek başıma sıkılırım ama özellikle hani Kutay yaş itibariyle biraz küçük olduğundan çabuk sıkılıyor. Yol ne zaman bitecek anne, şöyle mi anne, böyle mi anne. Derin de öyle, bir süre sonra o da sıkılır yani. Aman Tuğba diyorum, o zaman otur. Düşündüğüm yerler var yoksa ama yani İstanbul'da olup da yaşayan bence çoğu benim gibidir. Gerçekten bazen sırf hani o yola çıkmak bile insanın gözünde büyüyebiliyor İstanbul'da. Bazen oturacak yer zaten otobüslerde bulamıyorsunuz. Dediğim gibi oturdunuz, trafiği çok. Desem ki şunu alacağım, bunu almak için hani o bahaneyle yine giderim ama sırf gezmek için de çocuklarla bu sıcakta o yoğunluğu neyse diyorum, böyle çok ertelediğim oluyor arkadaşlar. Gözüm de kesmiyor. Gözüm kesse bir şekilde hani ikna ederim diye düşünüyorum çocukları falan da. Neyse böyle yani. Çenem düştü yine. Ben videomu artık burada sonlandırsam yani hani iş güç daha bu kadar yeter bugünlük. Gerisi dinlenmeli olur. Son olarak şeyi de söyleyeyim. Emrah'la izlediğimiz bir dizi var. Çünkü ara ara bazı arkadaşlar soruyorlar. Ne izliyorsunuz Tuğba, bize de bahset, fikir oluyor falan diye. Önerdiğimi izleyip beğenen de oluyor. Beğenmeyen de çıkıyor. Tabii ki hepimizin zevkleri farklı. Bize de bunu bir arkadaş önermişti. Devil in Ohio nasıl okunuyor bilmiyorum da şuraya afişini koyarım. O diziyi izledik. Bir tarikat üyesi olan bir kız kaçıyor. Bir aile onu hani koruma amaçlı evine alıyor bir yer bulana kadar. Sonra başlarına bir iş geliyor vesaire. Çok da detaya girmeyeyim ben, spoiler vermekte ustayımdır bilirsiniz. Ama hani hep şey bekliyorsunuz. Farklı olaylar, her gün başlarına bir iş gelecek falan filan diye bekliyorsunuz. Ne oluyorsa böyle son iki bölümde falan oluyor genel olarak. Ha, sıkılmadım, merak ettirdi kendini ama siz de eğer bir yokluktaysanız, ne izleyeceğim diye düşünüyorsanız, konu da ilginizi çekiyorsa yani böyle bir çerezlik şans verebileceğiniz bir dizi. Onu izledik. Bilmiyorum sonradan başka bir diziye başlar mıyız ya da öncesinde Emrah'la bir şeyler izledik mi hatırlamıyorum. Neyse şu sağlık sorunlarımızı bir toparlayalım, bir edelim de kafam yerine gelince konuşuruz yine bu tarz şeyleri. Bir de yaz ayı olunca insan sürekli bir şeyler izleyip takip edemiyor, devam ettiremiyor başlasa bile. Havalar biraz soğudukça bu tarz konuları daha çok konuşuruz, dizi filmleri falan. Ama tabii izledikçe yine bahsederim sizlere de. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.